I C T Medya T V'den herkese iyi akşamlar. Ben Selenay Şenol, gün özetiyle karşınızdayız. TÜBİTAK SAGE'nin genç mühendis ve teknisyen ekibi tarafından geliştirilen Türkiye'nin ilk görüş içi havadan havaya füzesi Bozdoğan, uçaktan ilk atışını başarıyla gerçekleştirdi. F on altıdan atılan Bozdoğan hedefi doğrudan vuruşla imha etti. Bozdoğan'ın geliştirilme sürecini yakından takip eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Bozdoğan'ın havadan havaya atış yaptığı ilk testi sosyal medya hesabından duyurdu. Türkiye havadan havaya füze teknolojisine sahip sayılı ülkelerden biri olmayı başardı diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajındaki videoda Bozdoğan'ın F on altıdan ilk kez ateşlenmesi ve Şimşek isimli hava hedefini tam isabetle vurması yer alıyor. Bozdoğan'ın iki bin yirmi ikideki Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine de girmesi bekleniyor.
Kilit. Serbest. Serbest anlaşıldı. Alındı. Üç. Beş görüldü. Görüldü alındı.
Tebrikler arkadaşlar. Çok güzel.
Sol.
Google genel arama hizmetleri pazarındaki hakim durumunu kötüye kullanarak kendi yerel arama ve konaklama fiyatı karşılaştırma hizmetlerini rakiplerini dışlayacak şekilde öne çıkardığı iddiasına yönelik olarak yürütülen soruşturma tamamlandı.
Rekabet Kurulunca yapılan yazılı açıklamada sekiz dört iki bin yirmi bir tarihinde Rekabet Kurulunca dosyanın müzakeresi sonucunda Google'ın dört bin elli dört sayılı rekabetin korunması hakkında kanunun altıncı maddesini ihlal ettiğine, dolayısıyla adı geçen ekonomik bütünlüğe idari para cezası verilmesine karar verildiği ifadeleri kullanıldı. Buna göre Google'a iki yüz doksan altı milyon seksen dört bin sekiz yüz doksan dokuz lira kırk dokuz kuruş idari para cezası verildi. Repman İtibar Araştırmaları Merkezi'nin bu yıl onuncu kez düzenlediği Repman Forum, Kime Neden Güveniriz temasıyla gerçekleştirildi. Allianz Türkiye, Organik P R, Panasonic Life Solutions Türkiye ve Zorlu Grubun destekleriyle düzenlenen etkinliğin konuklarından biri ise Sanatçı ve Ahbap Derneği Başkanı Haluk Levent oldu. Türkiye'nin on altı ilinde yaklaşık bin kişinin katıldığı Respect araştırmasının sonuçları sosyal medyanın hayatımızdaki yerini kanıtladı. Sadece yüzde on altılık kesim influencerlara güvendiğini dile getirdi. Katılımcıların günde ortalama üç virgül altı saatin sosyal medyada geçirildiği, gençlerde ise bu rakamın dört saatlere çıktığı görüldü. En çok vakit geçirilen uygulamaların başında yüzde seksen üç ile Instagram gelirken bu bulgu her on kişiden sekizinin Instagram'da varım dediğini ortaya koyuyor. Instagram'ı YouTube ve Facebook takip ediyor. Son dönemin tartışılan uygulaması TikTok'u genel katılımcıların yüzde on sekizi kullanırken on sekiz yirmi dört yaş arası gençlerde ise bu oran yüzde otuz beşe çıkıyor. Pandemiyle birlikte bir tercih değil, zorunluluk olduğu anlaşılan dijital dönüşüm, bulut teknolojilerinin yaygınlaşmasını da hızlandırdı. I D C C E O Summit'te konuşan Bulutistan C E O'su Begim Başlıgil, bulut teknolojilerini kullanacak şirketlere dikkat etmeleri gereken konuları açıkladı. Müşterilerinin bulut dönüşüm sürecine girerken hangi kriterleri göz önünde bulundurduğunu ve ana hedeflerinin neler olduğunu saptadıklarını belirten Başlıgil, içinde bulunduğumuz dijital çağda ilk sırada yüzde elli altı ile çeviklik ve hız var. İkinci sırada ise yüzde otuz dokuz ile ölçekleme geliyor. Şirketlerin farklı önceliklerine ve stratejilerine uyum sağlamak için teknoloji sağlayıcılarının da çok hızlı büyüyüp küçülebilmesi gerekiyor. Bulut teknolojilerinin esnek bir yapı sunması şirketlerin en önemli tercih sebeplerinden biri dedi. Zararlı yazılımlar kullanıcı verisi silme, kopyalama, değiştirme, bilgisayar ağlarının performansını düşürme ve erişim engelleme gibi amaçlar için kötü niyetli kişiler tarafından kullanılabiliyor. Peki zararlı yazılımlar hakkında ne kadar bilgi sahibiyiz? Dijital Dönüşüm Ofisi hazırladığı video içerikte anlatıyor, İzliyoruz.
Evet, I C T Medya T V'den gün özetiyle karşınızdaydık. Saat yirmi otuzda Tekno Gündem programı sizlerle olacak. Bu haftanın konuğu mükellef. Abone olmayı ve hatırlatıcılarınızı açmayı unutmayın. Yarın sabah gündemiyle tekrar görüşene dek hoşça kalın.